Arkadaşlar enfes bir kurabiye yaptım. Vallahi tadı çok güzel olunca biraz şekillerini çok güzel yapamadım. İlk defa yaptığım için, çünkü yumuşak bir hamur. Ama anlatayım dedim. Yamlar kurabiyem efsane olmuş. Ve çok az bir malzeme gidiyor. İçine bir çay bardağı pudra şekeri, yarım portakalın suyu, kabuğu, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 2,5 su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir de 2 yemek kaşığı şeker. Bunlar giriyor. İşte pudra şekeri. Bunları yapıp yumuşak bir kıvam elde edince kaşıkla alıp pudra şekeri içine atıyorsunuz ve pudra şekerliyorsunuz. Ama üzerinde pudra şekeri kalmadı benim. Sonra üzerine tekrar döktüm. Ve yumuşacık. Yani kekim kurabiye versiyonunu düşünün. Portakallı. Muhteşem bence. Denemenizi tavsiye ederim. Geldi. Biz hemen dışarı attık kendimizi. <laughs> Bizimki süt içmeye çalışıyor. Ben yine biberli ekmek yaptım. Mis gibi acılı, susamlı, soğanlı, biber salçalı. <laughs> Çok güzel oluyor gerçekten. Bizimki süt içmeye çalışıyor. Ne yapıyorsunuz? Biz kaç gündür hastalandık arkadaşlar. Boğazım falan bayağı indi. Şu Gribex'ten kullanıyorum. Bugün bir çarşıya gittik geldik, dolandık böyle annem gelince <laughs> her zamanki gibi birkaç bir şey aldık. Öyle dolaştık, pastanede falan oturduk böyle. Kuru pasta aldık, <laughs> yedik. Böyle. Size ne aldığımı göstereyim. Şöyle bordo renk bir takım aldım arkadaşlar. Hafif böyle geniş paça. Bu galiba nerenin de? Bershka'nın ürünü. Böyle bir şey aldım. Gerçekten çok beğendim. Rengi falan efsane. Çok güzel kumaşı da var. Çok iyi.
Yeşil nerede Eva? Eva bak. Eva.
Ahmet Dara'nın süresi doldu.
Şu yukarı çıkıp böyle kaysanıza.
He?
Yukarı çıkıp kaysanıza.
Nereden kayacağız ki?
Bilmiyorum.
Nereden çıkılıyor ki? Şuradan çıkılıyor herhalde. Dur ben bir çıkartayım bakayım. Gel kızım. Gel.
Fuat. Bak şurası daha iyi. Bak şu diğer taraf. Kalabalık kalabalık. Dur bu nasıl yapılıyor mu?
Bastırıyor, fırlatıyor.
Dur bakacağım. <laughs> Eva'ya hamburgerin yanından aldık. <laughs> Madame Coco'da çok güzel indirim vardı arkadaşlar. Şöyle ve şöyle bir şey aldım. Göstereyim hemen size. Şöyle dörtlü bir çay bardağı aldım. 4 tane aldım. 8 tane almadım ama aslında çok ucuza düşüyor. 4 tanesi 125 liraydı. Belki aynısından tekrar alırım bir 4 tane eğer memnun kalırsak dedim. Şöyle bunları aldık. Böyle birazcık işte babasıyla Evoş oyun parkına girdiler. Biraz yemek yedik falan, geldik öyle. Bir de şunu çok beğendik. O yüzden bunu da aldım. Kırık falan var mı diye baktım da şöyle böyle puding falan çok yapıyorum Evoş'a. Dedim kaselere koyacağım ama. Aslında benim var ama çok uzun, ince ve uzun böyle. Şöyle. Bundan da 4 tane aldım. Bu da 650 lira görünüyor ama 4'te birini ödüyorsunuz. 175'e mi geliyor? Daha mı şeye? Fiyatları tam bilmiyorum ama 4'te birini ödediğimizi söyledi. Yani şu 500 lirayken kaç paraymış bu? 450'ymiş aynen. Bayağı uygun fiyata geliyor. 450'nin 4'te birini, 650'nin 4'te birini ödüyorsunuz. Bayağı uygundu. Çok da beğendim. Arkadaşlar şöyle bir fil aldım. Fil ailesi. Altına da şöyle yine beyaz. Bunlar beton oluyorlar. Güzel bir biblo aldım ve çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Böyle hasırlı sepetimin içine de orta sehpama ekledim. Çok hoşuma gitti. Anneme de hediye aldım, kendime de. Ya bu nedir, bu nedir? Allah'ım ya Rabbim. Eva kuş. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorsun anneanne?
Kızımın saçını kurutuyorum.
Eva. Aşkım.